Merhaba arkadaşlar. Kedime yeni tuvalet aldık. Şimdi onu kokluyor.
Ne yapacak? İçine girecek mi kızım?
Bilmem. Girer mi?
Hı? Girmek istiyor mu Mia? Gel bakalım, tuvaletimizi tanıt.
Ee, böyle bir tuvalet.
Kapalı bir tuvalet.
Kapalı.
Kapağını kapat bakalım nasıl kapanıyor.
Filtresi var.
Kapat kızım. Bırak. Evet. Filtresi nerede? Göster onu da bakalım.
Filtresi burada.
Aç onları, düğmelere dokun bir. Diğerine de dokun, kaldır. Filtreleri burada. Evet.
Burada da
Orada da bu ikisine dokunduğun zaman açılır.
açamadım bunu.
Ona ben yardım edeyim. Şöyle bastırıyorsun. Buralarda ne yeri? Poşetlik yeri var. Evet, bir tane de burada koymuşlar yedek poşet yeri.
Burada da taşımak için.
Evet, orada taşıma yeri var. Kedimizi de içine koyacak mı? Ters takıyorsun. Düzeltelim. Hadi al, koy bakalım bir kedimizi ne yapacak?
Tamam, koyayım.
Hadi bakalım. Dur bir saniye, ben de şöyle genişten bir alayım seni. Heh, kedimizi at. Kaldır içine, şöyle kaldır. Heh, kaldır kızım. Ses yaparsan o kedi ürker. Rahat bırak. Ha. Bırak. Kapağını kapat. Ya. Nasıl kızım, konfor güzel mi? Eski tuvalet gitti, yeni tuvalet geldi. Evet. Alışma devresindeyiz şu anda. Kızımız kapakla oynuyor. Girecek, çıkacak artık. Bundan sonra biraz daha temiz ve güzel bir ortamımız olacak. Bir şey söyleyecek mi takipçilerine?
Hmm, abone olmayı ve beğenmeyi unutmasınlar.